Merhabalar herkese. Bu videoda sizlere Aslan Dolunayı hakkında bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Bu arada ben Meral Pala. Ee, Aslan Dolunayı yılın belki de en enteresan dolunayı olabilir. Ee, zira Uranüs etkili, e, Güneşin yanında Merkür gözüküyor ve bu tablo bize çok önemli, yaratıcı bir ifade ortaya koyma zamanında olduğumuzu gösteriyor. Uranüs e, beklenmedik gelişmeler, sürprizler, e, enteresan e, atmosfer e, sunuyor bizlere. Enteresan gelişmelere açık bir atmosferde olduğumuzun altını çizebiliriz. Uranüs biraz beklenmeyeni bekle e, olarak ifade ettiğimiz gezegen. E, burada e, her an her şey olabilir diye bir e, ifade kullanmak yanlış olmaz sanıyorum. E, Aslan Dolunayı yaratıcı ifadenin orta, ortaya çıkışını gösteriyor. Parlama ve e, görünür olmakla ilişkilendirebileceğimiz burç ve bir cesaret e, ortaya koyma zamanında olabiliriz. Ama tabii ki bu arada Mars'ın hala gerilediğini söylüyoruz. E, bir çıkış noktası olmakla beraber Mars'ın geri harekette olması, daha da yirmi dört Şubat'a kadar devam ediyor olması e, biraz e, adımlarımızı e, geri geri attırtabiliyor. O yüzden e, sabırlı olmakta fayda var ama e, sabit bir burçta oluşan bir, bu dolunay bize e, kararlılık ve e, istikrar içinde olmaya çalıştığımızın da göstergesi. E, Güneşin zaten kovada olması ideallerimize yöneldiğimizi ve e, yaratıcılığımızı sosyal e, ortamlarda, sosyal e, alanda bir takım e, oluşumların e, gerçekleştiğini gösteriyor. E, ülkemiz içinde mali kaynaklar evinde, ülkenin zenginliğini gösteren alanda veya e, ülkemizin e, para piyasaları, bankalar, borsalarla alakalı konularda e, bir takım yeni e, dönüm noktaları, karar noktalarında olabileceğimizin işareti bu dolunay ve Jüpiter'imizi tetikliyor. Ülke haritasında Jüpiter'i tetikliyor Akrep Burcu'nda. E, ve burada e, yine işte üniversiteler, e, belki dini kuruluşlar, medya kuruluşları e, için önemli karar, e, karar noktalarında olabiliriz. E, ve e, yurt dışı ile ilişkilerimizde e, önemli bir kırılma noktasında bulunuyor olabilir. E, tabii bu arada ikinci bizim ülkemizin sadece mali kaynaklar değil, maddi, manevi değerlerimizle de alakalı bir görünürlük yaratma e, noktası olabilir. Bu dolunayın başlangıç noktası esasında iki bin yirmi üç yılında oluşan Aslan yeni ayıdır. Ve bu yeni ay zamanı dediğim gibi bir e, cesur çıkış yapmış olabilirsiniz. Şimdilerde bu iki bin yirmi üç Ağustos'unu hatırlayacak olursanız ilgili konuyla e, bağlantılı bir Görünürlük yaratma, farkındalık yaratma, e, bir çıkış yapma noktasında, bir kırılma ve bir e, dönüm noktasında olduğunuzu görebilirsiniz. E, şimdi burç bazında biraz bakalım neler anlatıyor bize diye. E, yükselen koçlardan başlayalım. E, yükselen koçlar için bu dolunay e, yaratıcılık alanında çocuklarla ilgili konular e, gö- görünürlük kazanabilir. Ve bu dolunay zamanı koçlar e, sahnedeler, kendilerini göstermeye, ifade etmeye e, çalışıyorlar. E, farklı bir çıkış noktasında olabilirler. E, bir e, e, özellikle bir e, çocuklarla ilgili konular veya aşk meşk konuları da e, gündemde olabilir. Buralarda bir e, yol ayrımı, karar noktası e, olarak gözüküyor. E, ve boğalara baktığımızda boğa burçları için evle, yuvayla, aileyle alakalı e, bir dönemeçte bulunuyorlar e, boğalar e, ve o, kariyere odaklanıyorlar aslında bu dönemde. Kariyer onların odak noktasında, evle yuva arasında bir karar noktasında olabilirler. Uranüs zaten boğaları uzun zamandır sürprizlere çekiyor. Beklenmedik gelişmeler her an her şekilde ortaya çıkabiliyor boğaların hayatında. İşte evle kariyer arasında bir tercih, bir karar noktasındalar. Yeni bir sürpriz adım bekleyebiliriz boğalardan. İkizler Burcu için bir fikir ortaya koyma zamanı, yaratıcı bir fikir ortaya koyabilirler. E, bu arada yakın çevreyle, kardeşler, kuzenler, akrabalar, belki komşularla alakalı da e, bir özgüven sergiledikleri noktadalar. Kararlılıklarını e, ortaya koyuyorlar. Biraz ben duygusunu ortaya çıkartıyor bu Aslan Dolunayı. E, yakın çevreyle ilişkiler İkizler Burcu için e, benliğin ortaya çıkış noktası olabilir ama yaratıcı ifade, eğitimle alakalı konularda bir karar anında bulunuyor olabilir. E, Yengeç burçları için mali kaynaklar önemli, maddi konulara odaklanıyorlar. Bir gelir e, konusunda karar noktasında olabilirler. E, kendilerine yeni bir e, kaynak, ma-, e, maddi kaynak yaratma noktasında olabilirler. Bunun için bir çıkış yapabilirler. İşte dediğim gibi belki iki bin yirmi üç Ağustos'unda attıkları bir adımın, e, burada bir e, sonucunu, meyvesini yeme zamanı olabilir. Yaratıcılıklarını ortaya koyabilirler. Bu da bir, e, e, istikrar, e, gösterebilecekleri bir zaman olduğunu da anlıyoruz. E, yükselen aslanlara baktığımız zaman, yükselen, e, aslanlar zaten aslanda dolunay yaşıyoruz.
E, benliklerini ortaya koydukları, kendilerine, yaratıcılıklarını ortaya koydukları bir noktadalar. E, aslanlara parlama zamanı geldi diyebiliriz. E, ve bu aslan dolunayı ilişkileri ön plana çıkartabilir. İlişkiler konusu da evlilik, ortaklık, e, her türlü ilişkide bir e, dönüm noktası, kırılma noktası olabilir. Ama aslanlar için önemli bir e, e, sürpriz çıkış yapma noktası olarak da bu dolunayı ifade edebiliriz. Başaklara bakarsak, başakların e, bilinç altında bir uyanış söz konusu. Belki yaratıcı ifadeyi e, hayal gücünden alarak e, ortaya çıkartabilirler. Biraz kontrol edilemeyen şartlar da ortaya çıkabilir başaklar için. Kontrolsüz bir atmosfer olabilir. Zira on ikinci eve geliyor dolunay. E, başaklar e, e, bu e, atmosferde biraz önünü göremedikleri, e, yani e, geleceğe dair e, yönsüzlük hissettikleri bir dönem olabilir. E, ama e, yaratıcı ifadenin ortaya çıktığı, hayal gücünün ortaya çıktığı bir dönem olabilir. Rüyalar aktif olabilir e, ve bir e, kontrolü çok fazla ele almaya çalışmasınlar diye öneride, öneride bulunabilirim. E, biraz serbest e, akışa bırakmakta fayda var. Yükselen teraziler için e, gelecekle ilgili planları bir dönüm noktasında olabilir. Belki dediğim gibi iki bin yirmi üç Ağustos'una baksınlar. Orada bir adım attıysalar eğer, şimdilerde onun bir e, ortaya çıkma sürecine girmiş olabilirler. E, ve e, belki arkadaşlıkları, bazı sosyal arkadaşlıkları bitirme noktası olabilir. Gene bir yaratıcı ifade, sosyal alanda görünme e, zamanı olacaktır teraziler için. E, sosyal e, gruplar içinde yaratıcılıklarını gösterip parladıkları bir atmosfer olabilir. E, akrepler için e, toplumsal alanda görünme e, noktası gibi anlayabiliriz bu dolunayı. E, mesleki alanda toplumsal rolleriyle ilgili bir e, kırılma noktası, sürpriz bir çıkış noktası olabilir akreplerin. E, özellikle e, mesleği olanlar, kariyer peşinde olanlar için e, bir parlaklık gösterme zamanı olabilir e, akreplerin. E, ama işte Mars'ın e, akrep e, akrebin yöneticisi Mars'ın retro olması biraz geciktiriyor, yavaşlatıyor e, bu noktada onları. Ama yine de sabırlı olmaya, üzerinde çalışmaya devam etsinler diye söyleyebiliriz. Ebeveynlerle ilgili konular da bu arada gündeme gelebilir. E, bunu söyleyebilirim. E, yaylar için e, bu sefer e, yurt dışı, yabancı ülkelerle alakalı konular gündeme geliyor bence. E, zira e, belki bir Eğitim konusu olabilir, yurt dışı bağlantılı bir eğitime karar verme noktasında olabilir veya bir fikri, bir görüşü ortaya koyma, bir hayat felsefesini paylaşma noktasında olabilirler yay burçları. E, tabii yaylar ateş elementi e, ortak, yani aslan da ateş elementi olduğuna göre yaylara bir güç veren bir dolunay zamanındayız. Kendi e, görüşlerini rahatça ifade etmeye çalışabilirler. E, belki bir hukuki problemi çözebilirler, bir eğitimin sonuna gelebilirler veya bir yurt dışı bağlantılı konuyu e, neticeye götürmeye e, çok yakın olabilirler. E, oğlaklara baktığımızda oğlakların da yine e, maddi konular ama ortak maddi konularla alakalı bir dönüm noktası olabilir. Belki bir miras paylaşımı, bir e, başkalarının kaynaklarından yararlanma konusunda bir e, önemli e, sürpriz bir karar noktasında olabilirler. E, sürpriz bir kararla karşılaşabilirler. Belki evli olanların, eşi olanlar için eşin mali kaynaklarıyla alakalı önemli bir karar noktası olma ihtimali yüksek diye düşünüyorum. E, bir bitiş ve bir başlangıç olabilir. E, ortak paylaşımlar konusu e, burada oğlaklar için ön planda diye söyleyebiliriz. Bilinçaltını da tabii ki anlatıyor bu alan. sekizinci evde dolunay meydana geliyor. Bilinçaltında da önemli bir farkındalık noktası olabilir. Bunu da eklemekte fayda var diye düşünüyorum. Kovalar için, kovalar bu dönem zaten kova dönemini yaşıyoruz. Kovaların e, ilişkileri ön planda olabilir, ortaklıkları ön planda olabilir. Belki bir evlilik kararı olabilir veya evliliği bitirme kararı da olabilir. Yani e, kendileriyle, ilişkileriyle alakalı önemli bir yol ayrımı, kırılma noktası olması kuvvetle muhtemeldir diyebiliriz. Ee, yine kendini gösterme noktası da oluyor aslında. Bir şekilde ilişkiler vasıtasıyla görünürlük kazanma noktası. Belki bir anlaşmayı e, neticeye götürme, e, bir e, anlaşma yapma e, zamanı da olabilir. E, bir denge yaratmaya çalıştıkları atmosferdeler. Zaten kovalar adaletli ve denge, denge e, adalet peşinde koşun, e, koşan bir burç olduğu için e, bu dönem onlar için e, bir kırılma, bir dönüm noktası diye söyleyebilirim. E, balıklar için e, yine bir günlük hayatın rutin akışında e, bir dönüm noktası olabilir. İş hayatı varsa iş hayatıyla alakalı bir e, karar noktasında bulunmaları kuvvetle muhtemeldir diye söyleyebilirim. Yeteneklerini gösterdikleri, yeteneklerini yaratıcı olarak ifade edebildikleri bir noktada olabilir yükselen balıklar. E, Kendilerini yetenek anlamında, bilgi anlamında ortaya çıkartabilecekleri fırsatlar yakalayabilirler. Hem de bu fırsatlar çok sürpriz bir şekilde karşılarına çıkabilir diye düşünüyorum. E, Ve E, burçlar bazında e, anlat e, bunları e, söyledim. E, şimdi e, yine bir hatırlatmak gerekirse ilk başta söylediklerimi, Aslan Dolunayı bir görünürlük yaratma dolunayı, farkındalık yaratma, parlama dolunayı olarak düşünebiliriz. E, yaratıcı ifadenin ortaya çıktığı bir atmosfer var ve e, Uranüs etkisi, Merkür etkisi son derece sürpriz ve yaratıcı bir ifade ortaya koyma, belki biraz e, çalkantılı bir atmosferde olabilir. Tabii bunu da söylemek gerekiyor. E, sürprizler derken her zaman olumlu olmayabilir. Biraz çalkantı, stres, gelgit durumları söz konusu olabilir. Zaten dolunaylar her zaman için bir e, stres kaynağı olabiliyor. Çünkü güneşin ve ayın karşı karşıya gelmesi, gökyüzü ışıklarının e, zıt yerleşimde olması bizi iki uçta e, sallanmaya çekebiliyor. E, Uranüs, Uranüs her an her şey olabilir gibi bir e, atmosfer sunuyor bizlere. Evet, Aslan Dolunayı herkese iyilik, mutluluk getirsin, ülkemize, bütün dünyaya, evrene e, iyi şeyler getirsin diye dilekte bulunmak istiyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.